G G T V sesli köşe yazılarında Mahfi Eğilmez'in Kendime Yazılar bloğundayız. dokuz Nisan iki bin yirmi üç tarihli yazısı konut fiyatları niçin eskisi kadar artmıyor sorusuna cevap arıyor Mahfi Eğilmez. Mevcut yüksek enflasyona karşın son dönemde konut fiyatları eskisi kadar artmaz oldu. Bunun nedeni nedir? Son günlerde çok sorulan sorulardan birisi de bu. Konut fiyatlarında yaşanan çılgın artışın son dönemde yavaşlamasının birkaç nedeni var. Bunlardan ilki enflasyonun baz etkisiyle de olsa hız kesmiş olması. İkinci ve asıl önemli neden satışların düşmüş olması. Konut talebi son birkaç ayda eski canlılığını yitirdi. Konut satışlarındaki gelişmeyi aşağıdaki grafikten izleyebilirsiniz. Ben de ekrana yansıtıyorum. Grafik TÜİK Konut Satış İstatistikleri Haber Bülteni Şubat iki bin yirmi üçteki veriler kullanılarak Mahfi Eğilmez tarafından hazırlanmış. Genellikle yılın son ayında satışlar artar. O nedenle Aralık ayında bir sıçrama söz konusu olsa da izleyen iki ayda satışlardaki düşüş görülebiliyor. Eğilim çizgisi de düşüşü işaret ediyor. Normal koşullarda enflasyon yükselirse konut talebi düşer. Fiyatlar da talep düşüklüğü nedeniyle enflasyon kadar hızlı yükselmez. Bizde normal koşullar geçerli değil. Faiz enflasyonun otuz puan altında olunca insanlar birikimlerini koruyabilmek için bankaya veya tahvile yatırmak yerine konuta yatırıyor. Bu tercih konuta talebi ve dolayısıyla konut fiyatlarını artırıyor. Son dönemde mevduat faizlerinde yavaş yavaş artış başladı. Bu gelişme konuta talebi azalttı ve fiyatlar da eskisi kadar artmaz oldu. Bu gelişmeyi de yine Mahfi Eğilmez'in T C M B Konut Fiyat Endeksi Ocak iki bin yirmi üç verilerinden almış olduğu grafikte ekrana yansıtıyorum. Grafik konut fiyatlarındaki asıl sıçramanın iki bin yirmi birin ikinci yarısında başladığını gösteriyor. O zamana kadar T C M B'nin politika faizi enflasyonla aynı orandaydı. Yani yüzde on dokuz. T C M B o dönemde faiz indirimlerine başladı ve devam ederek politika faizini yüzde sekiz buçuğa kadar indirdi. Bankalarda ister istemez bu indirime uydu ve tasarrufu olanlar için paradan kaçış başladı. Döviz alımı zorlaştırılınca geriye seçenek olarak borsa ve konut kaldı. Yüksek tasarrufu olanlar konut almaya ve paralarının satın alma gücünü o yolla korumaya yöneldi. Düşük tasarrufu olanlar da bankalardan konut kredisi alarak konut talebinde bulundu. Talep bu kadar artınca konut fiyatları da fırladı gitti. Geçtiğimiz birkaç ayda bankalar mevduat müşterilerini kaybetmemek için yavaş yavaş faizleri artırmaya başladılar. Bu yaklaşım değişikliği konut satışlarının düşmeye başlamasında önemli bir etki yarattı.
Mart sonu itibariyle kur korumalı mevduatta faiz tavanı kaldırılınca mevduat faizlerinde ve tahvil faizlerinde de yükselme biraz daha hızlandı. Ekrana yansıtmış olduğum grafikler Mahfi Eğilmez'in açıklamasına göre henüz bu son değişimlerin yaşandığı ayları kapsamadığı için gelişimi tam olarak göstermiyor. Önümüzdeki aylarda faizlerin enflasyona yaklaşmaya devam ettiği her adımda hem konut satışlarındaki düşüşü hem de fiyat artışlarındaki gerilemeyi çok daha açık biçimde göreceğiz diyor Mahfi Eğilmez. Son paragrafında yazısının Türkiye iki bin yirmi bir yılının ikinci yarısında büyüme modeli olarak faizi enflasyonun çok altına düşürüp tüketimi körükleme yöntemini seçti. Bu model yüksek enflasyon yaratarak bir yandan paradan kaçmaya yol açan öne çekilmiş talep, bir yandan da insanların ellerindeki varlıkların değerlerinin arttığını düşünmesine yol açan servet etkisiyle tüketimlerini artırmalarını ve bu yolla büyümenin yüksek kalmasını sağladı. Bu yaklaşım insanların zihninde bir yanılsama yarattı ve davranışlarını ona göre belirlemelerine yol açtı diyor Mahfi Eğilmez bu yazısında. Bir sonraki sesli köşe yazılarında görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.